Merhaba sevgili dostum. Ömrümüz aslında yirmi dört saatten ibaret. Yarın bir gün yetmiş yaşında, altmış yaşında, yüz yaşında öldüğün zaman şunu fark edeceksin. Ölmeden hemen önce tabii ki de yirmi dört saatin nasıl değerlendirmişsen koca ömründe aynı oranda değerlendirmiş oluyorsun. Ama bir yirmi dört saat zaten brüt olarak elimizde olan bir şey. yirmi dört saatin uykusu var, tuvaleti var, yemeği var, trafiği var, sosyal medyası var, televizyonu var. O kadar çok şeyden sonra bize kalan kısım çok da az. Bu yirmi dört saatin en büyük kalemlerinden birisi uyku. Ve eğer sen bir şekilde güne çok geç başlıyorsan, çok geç kalkıyorsan o günün zaten sana az kalan kısmında tüketiyorsun. Bu videoda nasıl daha erken kalkabilirsin sana bundan bahsetmek istiyorum. Eğer beni eskiden bu yana takip ediyorsan şunu sıklıkla dediğimi duymuşsundur. Her değişiklik küçük adımlarla başlar. İşte güne erken başlamak, bir şekilde erken kalkmanın da sırrı burada başlıyor. Sen normalde on birde kalkarken birden sabah yedide kalkmaya başlarsan bu çok büyük bir değişikliktir ve hem zihnin hem de bedenin buna karşı koyar. Birkaç gün böyle yaptıktan sonra bir bakmışsın hemen eski düzenine tekrar dönmüşsün. Bundan dolayı kendi kalkış zamanımızı on beş ila otuz dakika aralıklarla yavaş yavaş azaltmamız lazım. on birde kalkıyorsan ilk başta hedefin on kırk beş, on buçuk, on, dokuz buçuk derken istediğin zamana getirmen lazım. Sadece küçük adımlar. Küçük adımlar kalıcı değişikliklere sebep olur ama büyük adım gaza gelmektir. Yarın bir gün eski haline çabuk dönersin. Erken kalkma alışkanlığını hayatına sokarken sabırlı olman çok çok önemli. Çünkü uzun yıllardır erken kalkan insanlar bile bazı zamanlarda çok zorlanır. Sen şimdi yola çıkacaksın, birkaç gün o gazla beraber güzel gidecek ama sonrasında bazen çok zorlandığın olacak. Böyle yataktan sanki seni spatula ile kazımak zorunda olacaklarmış gibi hissedeceksin. Bu çok normal. Gerçekçi olmak lazım. Bir alışkanlığın hayatına girmesi belki üç ay, belki beş ay sürer. Bu yirmi bir gün muhabbetine pek inanma. Biraz zaman ver, adım adım her şey oturacaktır. Zaman verirsen bu alışkanlığı kazanırsın. Erken kalkmanın en önemli bileşeni uyku saatidir. Şimdi uyku saati konusunda o kadar çok spekülatif ifade var ki kafan karışıyor belki de. Diyorsun ki az uyuyacağım, erken kalkacağım. Gece ikide, üçte, dörtte yatıp sabah sekizde kalkmak bence hem bedenine hem de zihnine yapacağın en büyük kötülüklerden bir tanesi. Bugün bazı ruh sağlığı bozuklukları, Alzheimer gibi beyinsel rahatsızlıklar, bunların birçoğunun yeterince uyku alamamakla ilgili olduğu ve uyku alamadığın zaman bu hastalıkların ortaya çıkma riskinin arttığı gözleniyor. Yani senin bir uyku kapasiten var. Bu yedi saat olabilir, sekiz saat olabilir, belki de altı saat olabilir. Bunu azaltmayacaksın. Yani uykundan çalmayacaksın erken kalkmak için. Ne yapacaksın? Erken yatmaya bakacaksın. İdeal olan erken kalkmak için onda yatmak, on birde yatmak ve sonrasında yedi saat mi uyuyorsun? Ona göre kendini ayarlayacaksın. Yani az uyku değil, yeterince uyku ama erken uyku.
Bir de şöyle bir durum var. Sabah erken kalkmanı etkileyen faktörlerden birisi uyuduğun uykunun bir şekilde ne kadar kaliteli olduğu. Çünkü eğer sen sıklıkla tuvalete kalkıyorsan, çok sık uyanıyorsan, böyle yarım yamalak uyuyorsan, derin uykuya dalamıyorsan on beş saat uyusan bile sabah kalktığında zombi gibi olman büyük ihtimal. Bundan dolayı uyku kaliteni artırmak için bazı şeylere dikkat etmen lazım. Yatmaya yakın bir zaman öncesinde, belki de iki üç saat öncesinde sıvı alımını kesmen lazım. Çünkü bu senin gece sıklıkla tuvalete kalkmana neden olabilir. Ekran, beyaz ekran dediğimiz, mavi ekran dediğimiz bir muhabbet var. Televizyona bakıyorsan, bilgisayara bakıyorsan, telefonun ekranına bakıyorsan yatmadan önce bu senin uykuya dalmanı etkileyecek olan melatonin hormonunun salgılanımını etkiliyor. Bu da uyku kaliteni bozacaktır. Yatmadan bir iki saat öncesinde e, ekran kısmını kapatman lazım. Ondan öncesinde de ekranın göz konforu ayarları var. Hem Android'de hem iOS'ta bunu kullanman iyi olacaktır. Bir yandan özellikle pandemi sürecinde alkol kullanımının çok arttığını fark ediyorum ben. Çünkü insanlar evde sıkılıyorlar, bunalıyorlar ve belki de uykuya dalmayı kolaylaştırdığı için alkol kullanıyor olabilirler. Sen de böyleysen şunu söylemek isterim sana. Evet, alkol uykuya dalmayı kolaylaştırsa da uyku kalitesinin içine eden bir şey. Defalarca uyanırsın, bir şekilde her an tetikte uyursun ve sabah kalktığında zaten o alkolün zehirli etkileri seni mahvetmiş bir şekilde uyandırır. Gece uykun da mahvolmuş olur. Alkolü sakın ola ki uykuya dalmak için bir araç olarak kullanma. Kafein konusunu da söylemek isterim. Yatmadan önce altı saat diyorlar ama bence bunu sekiz saatte bile çekebilirsin. Öğleden sonra belli bir saat belirleyip o saatten sonra kafein almaman lazım ki gece uykuya böyle mışıl mışıl bebek gibi dalman için. Ve son kısım şunu söylemek istiyorum. Akşam yediğin yemekler de uyku kaliteni etkiliyor. Yağlı yemekler, ağır yemekler yersen bu da gece rahat uyumanı engelleyecektir. Çünkü bedenin o yediğin yemeği sindirmeye çalışırken uyku kısmını birazcık etkileyebilir. Akşamları olabildiğince hafif yemekler yemek uyku kaliteni artıracaktır. Erken kalkmak için uykunu tam olarak alman lazım. Uykunu tam olarak alman için de yatağa girdikten sonra minimum sürede uykuya dalman lazım. Bunun için de gün içerisinde mümkün olduğu müddetçe uykuya dalmamak, uyuklamamak, yatağa geçmemek iyi olacaktır. Sabah erken kalkmayı etkileyen şeylerden bir tanesi de alarmlar. Şimdi alarm, standart bir alarm kurduğun zaman ne olur biliyor musun? Ee, senin hangi uyku evresinde olduğuna bakmaksızın sabah yedide alarm çalar ve sen derin uykudan uyanmışsan böyle sanki seni derinliklerden bir yerden, karanlık diyarlardan günümüze çekmişler gibi şok içinde zombi gibi uyanırsın. Ama sen hafif olan uyku evresinde uyanırsan bir bakmışsın ki zinde olarak kalkarsın. Bunu eminim yaşamışsındır. Bazı sabahlar kalktığın zaman daha az saat uyumana rağmen dinç kalkarsın. Bazen de dokuz on saat uyumana rağmen sanki hiç uyumamış gibi kalkarsın. İşte bu bizim uyku döngümüzle alakalı. Yetişkin bir insan doksan dakika derin uykuda geçirirken on beş dakika hafif uykuda geçirir, yüzeysel uykuda. Sen derin uykudayken uyanırsan Bir şekilde zor güne adapte olursun ama hafif uykudayken uyanırsan bomba gibi kalkarsın. Peki bunun için ne yapabilirsin? İşte burada telefonlarda uygulamalar var. Saatlerde uygulamalar var. Bazı böyle ucuz akıllı saatler var yüz lira civarında. Onlar senin hareketli olduğun zamanı hesaplayıp sen bir zaman belirliyorsun. Mesela diyorsun ki sabah yedi civarı. O yirmi dakika öncesi yirmi dakika sonrasını hesap edip senin hafif uykuda olduğun zaman da yavaş yavaş titreşimlerle, güzel müziklerle seni uyandırıyor ve sen dinç uyanıyorsun. Bu konuda şu an aklıma gelmiyor ama sanırım bir tanesi geldi aklıma. Sleep Cycle diye bir uygulama vardı. E, bu mesela senin hafif uykuda olduğun zaman uyandırıyor. Ama zaten bu yeni nesil cihazların hepsinde dahili olarak böyle uygulamalar var. Açıklamalar kısmına da bir iki farklı link bırakabilirim bu konuyla ilgili. Hafif uykuda uyanman kolay kalkmanı sağlayacaktır. Uyuduğumuz süre boyunca vücudumuz enerji harcamaz ama sabah kalktığımızda yedi sekiz saat boyunca susuz kaldığımızdan dolayı vücudumuzun suya ihtiyacı vardır. Kalkar kalkmaz yatağının başında bir bardak suyun varsa hemen suyunu içip sonrasında gidip yüzünü yıkarsan bir şekilde o kalktığın zaman diliminde güne adapte olman daha güzel olacaktır, daha kolay olacaktır ve sonrasında bir şekilde güzel hissedeceksindir kalktığın zaman. Bir sonraki kalkışlarını da motive etmek açısından bu değerlidir. Erken kalkma ritüelimizi hayatımıza sokmak konusunda işe yarayan yöntemlerden bir tanesi de sabah kalktık, suyumuzu içtik, bir şekilde yüzümüzü yıkadık, dönüp yatağımızı toplamak. O orada harcayacağımız efor sonrasında yatağa dönmemizi de engelleyecektir ki yatağa dönmek de sıkıntılıdır. Bazı insanlar kalkar, yatakta oturur, oflar puflar geri yatar. Bir şekilde erken kalkma alışkanlığının en büyük düşmanı budur. Sabah yataktan kalktığın zaman iş bitecek. Suyunu içeceksin, yüzünü yıkayacaksın, yatağını toplayacaksın ve sonrasında güzel, hareketli bir müzik açabilirsin, radyo açabilirsin. Bu gerçekten iyi gelecektir ve diyeceksin ki iyi ki erken kalkıyorum. Zaten elimde kısıtlı olan yirmi dört saatten geri kalan kısıtlı vakti de güzel değerlendiriyorum ve erken kalkanlar, güneşin doğuşunu görenler bence şu hayattan en büyük tatmini alan insanlar. Eğer sen de gün ortasına kadar uyuyanlardansan, hayatını heba edenlerdensen, sabah erken kalkmayı hayatına sokarsan müthiş bir değişiklik yaşayacağını şimdiden sana söyleyebilirim. Peki sen kaçta kalkıyorsun sabahları, ayıptır sorması? Bu konudaki cevaplarını yorumlar kısmında bekliyorum. Aynı zamanda erken kalkmak için hangi yöntemleri kullanıyorsun? Bunları da önerilerini de bizimle paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.